Evet, burası Madaba, Ürdün Madaba'ya yaklaşık altı yedi kilometre uzaklıktaki Hazreti Musa Aleyhisselam'a vaat edilmiş toprakların gösterildiği yer. Malum burası Mount Nebo, Nebo Dağı diye geçiyor. Hakikaten kutsal. Hem Hristiyanlar hem Yahudiler hem Müslümanlarca kutsal sayılan bir yer. Şimdi vaat edilmiş toprak deyince ne anlaşılıyor? Şuradan gördüğünüz gibi hakikaten Hazreti Musa Aleyhisselam son ölümünün son zamanlarında kendisine bu vaat edilmiş topraklar burada gösteriliyor. Ne anlama geliyor? Ya bir ucunda Nablus var, Ramallah var. Şu karşı büyük ihtimal Kudüs, Jerusalem diye geçiyor. Beytülahim diye geçen yerler var. Herodium ve Hebron denilen yerler hepsi bu tarafta. Yani buraları Cenab-ı Hak Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavmine vaat etmiş. Evet, buralar gördüğünüz gibi vaat edilmiş topraklar. Burada da o vaat edilen toprakların mesafeleri vesaire yazıyor.